Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli dostlar, Âilemin Sohbet Günlüğü adlı eserimizin 38. sohbeti olan Vazgeçilmez Sorumluluğumuz Çocukları Korumak başlıklı sohbetimize birlikteyiz. Bugün Yüce Rabbimizin kelamından nasibimize düşen ayet-i kerimemiz En'am suresinin 140. ayet-i kerimesi. Estağfirullah. قَدْ خَسِرَ الَّذ۪ينَ قَتَلُوا اَوْلَادَهُمْ سَفَهًا بِغَيْرِ عِلْمٍ وَحَرَّمُوا مَا رَزَقَهُمُ اللّٰهُ اِفْتِرَاءً عَلَى اللّٰهِ قَدْ ضَلُّوا وَمَا كَانُوا مُهْتَدِينَ. Sadakallahul azim. Akılsızlıkları yüzünden bilgisizce çocuklarını öldürenler, Allah'ın kendilerine verdiği rızkı Allah'a iftira ederek haram sayanlar mutlaka ziyana uğramışlardır. Onlar gerçekten sapmışlardır. Doğru yolu bulmuş da değillerdir. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinden bugünkü nasibimiz şu şekilde kardeşlerim. Cabir ibn Abdillah yekul, kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem, İzâ kâne cunhul leyli ev emseytum fekuffu sıbyânekum fe inneşşeyâtîne tenteşiru hîne izin. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Cabir bin Abdullah radıyallahu anh'ın aktardığına göre Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Akşam olup gece karanlığı çöktüğünde çocuklarınızın dışarı çıkmalarına engel olun. Çünkü bu vakitlerde şeytanlar sebebiyle kötüler yayılır. Bu hadis-i şerifimiz İmam Buhari Hazretlerinin sahihinde Eşribe bölümünün 22. hadis-i şerifi olarak yer almaktadır. Bugünkü sohbetimiz ise şu şekilde kardeşlerim. Asırları aşan tecrübemiz bize gösterir ki çocuklar daima sevgiye ve korunmaya muhtaçtır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem de çocukların fiziki tehlikelerden korunması gerektiğine işaret ediyor, yaşı küçük olanları savaşlardan uzak tutuyor ve savaş anında bile çocukların korunmasına yönelik uyarılarda bulunuyordu. Çocuklara olan sevgisini ve onlara verdiği değeri her fırsatta gösteren Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem onların oyunlarına katılıyor, üzüntülerini paylaşıyor, onlarla şakalaşıyor, onlara selam vermeyi ihmal etmiyordu. Manevi tehlikelerden korunmaları da çocukların haklarındandır. Ebeveynin çocukları arasında adaletli davranması, onların sağlıklı kişilik geliştirmelerine yardım eder ve minik yüreklerini kıskançlık ve haset gibi olumsuz duygulardan korur. Adaletli olmak sadece maddi imkanları çocuklara adil olarak dağıtmaktan ibaret değildir. Onlara gösterilen ilgi, sevgi ve hoşgörü de adaletli olmayı gerektirir.
İçecek ikramına sağ taraftan başlamak istediğinde orada oturan çocuğun görüşünü alıp hakkını ona teslim eden Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem adaletin nasıl hayata geçirileceğini hem çocuklara hem büyüklere öğretmekte ve şu sözleriyle ümmetini uyarmaktadır. Allah'tan korkun, çocuklarınız arasında adaletli davranın. Allah Celle Celaluhu çocuklarınızı öperken bile eşit davranmanızı sever. Çocukların cinsiyetleri, fiziki özellikleri, aileye ebeveynlerin istemedikleri bir zamanda dahil olmaları adaletsizliğe gerekçe olamaz. İnsanlık ailesinin kimsesiz, yetim, korunmaya muhtaç tüm çocukları tehlikelerden korunma hakkına sahiptir. Çocukların ağlamasına kıyamadığı için namazı kısa surelerle kıldıran bir peygamberin ümmetine yaraşan çocuklara haklarını teslim etmektir. Her çocuğun temiz bir fıtratla doğduğunu, anne babasının eğitimleriyle şekillendirildiğini ifade eden sevgili Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem, eğitimin çocuklar için vazgeçilmez bir hak olduğuna işaret etmektedir. Çocukların yaşlarını, ruh hallerini göz ardı etmeden onların eğitimi için her fırsatın değerlendirilmesi önem arz etmektedir. Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem, ilim öğrenmek kadın erkek her Müslümana farzdır sözleriyle eğitimin her iki cinsiyetteki çocuk için bir hak, ebeveynleri için de bir sorumluluk olduğunu hatırlatmaktadır. Çocukların sosyal hayata katılma, kendilerini hayata hazırlayacak sorumlulukları üstlenme, kendilerine güven duyulduğunu hissetme hakları vardır. Aile içinde çocuklara verilecek görevler onları mutlu eder. Onlara verilecek görevler yaşlarının fiziksel ve zihinsel kapasitelerinin üstünde olmamalıdır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem, ibadet mekanı olması yanında eğitim ve sosyalleşme imkanı da sunan Mescid-i Nebevi'de çocukların da yer almalarını önemserdi. Çocuklara yaşlarına uygun görevler verir, onlara güvendiğini göstermek için sırrını emanet ederdi. Küçük bir çocukken kendisine emanet edilen ve eğitimiyle özel olarak ilgilendiği Enes bin Malik radıyallahu anh'a sır niteliğinde bir görev vermiş ve ona olan güvenini göstermişti. Hazreti Enes radıyallahu anh eve geldiğinde gecikmenin sebebini soran annesi Ümmü Süleym radıyallahu anh'a Peygamberimiz aleyhisselamın kendisine verdiği özel görev sebebiyle olduğunu ifade etmiştir. Annesi görevin ne olduğunu merak edince Hazreti Enes bunun bir sır olduğunu söylemiştir. Ümmü Süleym oğlunun bu davranışından mutlu olmuş ve öyleyse Resulullah'ın verdiği sırrı koru tembihini yapmıştır. Hazreti Enes de 100 yılı aşan hayatı boyunca bu sırrı kimseyle paylaşmamıştır. Her hak sahibine hakkının verilmesi adalettir. Geleceğimizin teminatı yavrularımızın haklarına riayet etmeden muamele etmek hem dünyada hem de ahirette bedelini ödeyeceğimiz bir ihanettir.
Bugünkü fetvamız, insanın hayattayken çocukları arasında ayrım yaparak birine veya bazılarına mal varlığının tamamını veya bir kısmını bağışlaması caiz midir sorusunun cevabından oluşacak kardeşlerim. Esasen kişinin sağlığında, kendi malında istediği şekilde tasarruf etme hakkı vardır. Hukuken malının bir kısmını veya tamamını yabancı birisine verebileceği gibi çocuklarından birisine veya bazılarına da verebilir. Bu tasarrufu hukuken geçerlidir. Ancak hükmü konusunda İslam alimleri arasında farklı görüşler vardır. Konu hakkındaki tartışmalar ilgili hadis-i şerifin farklı anlaşılmasına ve farklı yorumlanmasına dayanır. Hazreti Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem malının bir bölümünü bir oğluna vermek isteyip kendisini şahit tutmak isteyen Numan bin Beşir radıyallahu anh adındaki sahabiye diğer çocuklarına da mal verip vermediğini sormuş, vermediğini öğrenince ona şahit olmamış, başkasını şahit tutmasını istemiş. Hadis-i şerifin farklı rivayetlerine göre onu geri al, çocukların arasında adil davran, zulmüne beni şahit tutma gibi ifadelerle Hazreti Numan'ı reddetmiştir. Hanefi, Şafii ve Malikilerdeki güçlü görüşe göre babanın hayattayken çocuklarına mal vermesi durumunda eşit davranması müstehap, ayrım yapması mekruhtur. Ahmet bin Hanbel radıyallahu anh'a bazı Malikilere ve Hanefilerden İmam Ebu Yusuf'tan gelen bir rivayete göre ise babanın mal verirken evlatlar arasında eşit davranması vacip yani farz, ayrım yapması ise haramdır. İster farz olsun ister müstehap, babanın mal verirken çocuklar arasında eşit davranması dinin ruhuna daha uygundur. Ayrıca çocuklar arasında ayrım yapmak, onların hem ana babalarına hem de birbirlerine karşı buğz etmelerine, aralarına soğukluk hatta düşmanlık girmesine sebep olur. Bu yüzden babalar meşru bir gerekçe yoksa mal verirken çocuklar arasında eşit davranmalı, aralarında ayrım yapmamalıdır. Bununla birlikte çocuklardan biri veya bir kısmının tedavisi imkansız bir hastalığa yakalanması, engelli olması, büyük bir borç yükü altında bulunması, ailesi kalabalık olup geçim sıkıntısı çekmesi, ilmi faaliyetlerde bulunup da ihtiyaç içinde olması gibi sebeplerle bazılarının ötekilerden daha muhtaç durumda olmaları halinde kendilerine ihtiyaçları oranında fazla verilebilir. Şu kadar var ki mümkün olduğu takdirde bu konuda diğer çocukların da rızalarının alınması daha uygun olur. Cenab-ı Hak burada dile getirmeye çalıştığımız hakikatleri layık olduğu şekilde anlayabilmeyi ve bu hakikatlerle hayatımıza yön verebilmeyi hepimize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.